Arkadaşlar ben yürüyorum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Abdülhamit Alp Alanya'ya tatile geldi dedesiyle birlikte. Tatilin keyfini çıkarmaya çalışıyor. Zaten çocuklara yarıyor tatil. Havuz, deniz. Evet kızım, harika. Tam sana göre bir yer. Alp. Evet, şöyle şurada kaydırağımız var. Birazdan ona da bineceğiz. Ab- Abdülhamit Alp'le birlikte. Evet Alp. Merhaba kızım. Harika yüzüyorsun. Balık gibi yüzüyorsun Alp. Ay. Su mu kaçtı boğazına? Dikkat et. A- ağzını kapat. Ha, suya girerken ağzını kapat kuzum. Evet, harika harika kuzum. Evet, terliklerim de burada kaldı bak Alp. Harikasın bebeğim. Yüzüyorsun bak. Aferin. Nasıl yüzüyor Alp ya? Maşallah sana Alp. Çok güzel, çok güzel. Devam et. Şöyle bir genel görüntü alalım. Otelimizin havuzundan. Evet, dede daha mayosunu giymedi, o yüzden şimdilik biz giremeyeceğiz. Biraz sonra gireceğim inşallah. Alp tadını çıkarsın bakalım. Evet Alp. Nasıl? Su güzel mi Alp? Su güzel mi? Hadi şuradan bir atlasana. Oradan bir atlasana. Hop yap. Bir, iki, üç. Hoppa. Aferin sana. <laughs> Çok güzel oldu Alp. Harika. Abdülhamit Alp keyfini çıkartıyor. Hadi bakalım. Havada şansımızdan sıcak, güneşli. Evet Alp, gerçi Alp annesini bıraktı. Niğde'de bizimle beraber geldi. Birkaç sefer eve gidelim anneciğimi özledim dedi ama şimdi hiç unuttu. Çıkarma çıkarma onu kızım. Hani yoksa otelin müşterisi olduğumuzu bilmezler. Yemek yerken e, yiyemeyiz sonra. Evet, bir, iki, üç. Çupa! <laughs> Oley! Aferin sana.
Ne oldu? Su mu yuttun? Ağzını kapat ama bak atlarken. A hah, ağzını kapalı tut. Yoksa su ağzına girer. Tamam mı?
Böyle yapacağım.
Evet, hadi bakalım. Hani dede denizde ne yapıyordu? Ayaklarını kaldırıyordu. Ha, sen de kaldır öyle. De- dede nasıl yapıyordu Alp? Ay, abla geliyor. Alp. Dede ayaklarını nasıl kaldırıyordu havaya? Öyle mi? Sen de mi yapıyorsun? <laughs>
Arkadaşlar gel yüzek.
Ama ben amuda kalkıyordum. Ben böyle amuda kalkıyordum. Ayaklarımı kaldırıyordum. Hatırladın mı? Ay, çarpıştınız. Dikkat edin. Evet kuzu. Harika. Evet, Abdülhamit Alp Yunus balığı gibi yüzüyor. Bak suyun içinde bir tane Yunus balığı var. Aman çarpışmayın, dikkat edin. Alandar ya, değil mi kuzum? Alandar olunca böyle kazalar muhtemel.
Böyle. Böyle.
Canı sağ olsun, bir şey yok.
Bir de böyle yapıyorlar.
Evet. Suyun içine bat bakalım, batabilecek mi? Aferin. <laughs> Oley. Bak bak nasıl atlıyor küçük kızı. Hop dedi, atladı. Bir, iki, üç diyor. <laughs> Maşallah. Bacak kadar çocuk. Su, su ablası bak nasıl yüzüyor. Evet, aferin sana. Ay ay. <laughs> Biraz hızlı mı yüzdün ne? Biraz hızlı yüzüyorsun galiba Alp. Bak kardeş nasıl atlıyor. bir, iki, üç diyor. Cıppa. Evet, bir, iki, üç. iki, üç. Hoppa. Sen de atla. bir, iki, üç. Hoppa. Aferin. Alanya'ya hiç gelmemiştik. İlk defa geliyoruz. Gerçi genelde Kemer'e gidiyoruz biz. Burası da fena değilmiş, güzel. Ben daha çok gerçi tarihi yerleri seviyorum. Oraları gezeceğiz nasip olursa. Önce biraz Alp tadını çıkarsın da. Oo, anneanne geldi. Anneanne merhaba. <laughs> Anneanne de geldi.
Anneannesi, Alp'e baksana nasıl yüzüyor. Ve balık gibi de atlıyor suyun içine. Hoppa yapıyor. Bak bir, iki, dokuz. Hoppa. <laughs> Oo, bak oradaki çocuklar da atlıyorlar kuzum. Oradaki çocuklar da atlıyor bak. bir, iki, üç. Hoppa. Hmm, o da güzelmiş. Ben mayomu giyince orada da seninle yüzeriz, oldu mu Alp? Şimdi suya giremediğim için.
Alp, büyük havuza girelim mi?
Evet, anneanne sana yardımcı olabilir bak. Anneannesi sen yardımcı ol ona.
Bekle, önce ben gireyim. Derinliği ne kadarmış?
Orası bel, belinde falandır ya. Bir bakalım.
Dur bekle, önce ben gireyim.
Ama Alp'i, Alp'e dikkat edelim. Alp sen bekle. Nasıl, belinde mi?
E, aşağı doğru derinliyor.
Aferin Abdülhamit Alp. Kay. Hoppa. <laughs> Aferin, aferin.
Mustafa da burada bekliyor. Gel. Bekle, bekle. Bekle, bekle. Gel gel. Korkma.
Hoppa. Hoppa. <laughs>
Burnunu tut gel. Oğlum bir şey olmaz. Bak dedesi, bak nasıl
Çok güzel, çok güzel. Aferin.
Bay bay yap dedesi. Dedeye bay bay yap.
Bay bay Abdülhamit Alp.
Bay bay dedesi. Bay bay.
Evet arkadaşlar merhaba. Abdülhamit Alp Didim çayına geldi. Şu an Didim'deyiz. Şimdi pardon, özür diliyorum. Dim, Dim çayı, Dim çayı.
Dim çay.
Özür diliyorum. <laughs> Didim nereden geç, geldi aklımıza? Ama filmlerdeki gibi çok güzel bir yer ya. On numara sahne. Harika bir yer. Abdülhamit Alp. Neredesin bebeğim? Çok güzel bir yer. Dim çayı. Görmeden gidemezdik. Alp neredesin?
Anneciğim şuradan bir çek bakayım. Şurada.
Nereye geldin bebeğim? Çok harika bir yer burası. Alp. Oo, ne buldun orada? O tahta ama kayar düşersin. Ona çıkılmaz. Kayabilirsin. Çok güzel bir yer değil mi Alp? Hmm, Abdülhamit Alp Dim çayında. Annesi yok. Annesi olmayınca beraber geziyoruz Abdülhamit Alp'le.
Gelsene buradayım.
Geleceğim. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba
Eğleniyor musun Alp?
Bu ne olmuş?
Ha, o sallanıyorlar, cup aşağı atlıyorlar. Oh, harika bir şey ama ha. Buradan Alp, buradan böyle suyun içine uçuyorlar. Yüzmek amaçlı, serinlemek amaçlı.
Abiler havalı olun da biz de oradan zıplayacağız.
Evet, ama şu suyu göstereyim size, çok berrak. Derin de bir su. üç metre var gibi görünüyor.
Oraya da fotoğraf çek. Çünkü oraya şey.
Evet. Alp, ondan atlamak ister miydin o ipten? Ama su buz gibidir ha. Alp, böyle göründüğüne bakma, su buz gibi. Akıllım. Evet, gel bakalım Alp. Elini bana ver. Hoppa. Evet, Alp Paşa'mız. Manzara gerçekten çok güzel. Evet Alp. Aklın o şeyde kaldı değil mi senin? <laughs> O salıncakta kaldı. Gel bebişim. Evet, Dim çayı. Çok güzel bir yer. Filmlerdeki gibi mübarek. Şöyle etrafı gezdireyim size. Burada oturma yerler varmış aslında da. Ya kapanmış. Harika bir yer.